Merhaba Aslan Burçları. Bugün sizin için tek kart seçeceğim. Öne çıkan, belirleyici ya da sizin dikkatinizi çeken konunuz nedir ve bununla ilgili tavsiye nedir? Buna bakmış olacağız. <coughs> Evet, kılıç Sekizlisi çıkmış. Şimdi kılıç Sekizlisi bir isteğimiz olduğunu fakat bazı mazeretler ileri sürerek bu isteğimizi yapmadığımızı söylüyor bize. Belki de bakın bununla ilgili olarak da bir girişiminiz olmuş olabilir. Bir süre ilerlemişsinizdir ama bir noktada hani kendinize artık mazeretlerle örülü bir hapishane oluşturmuşsunuzdur bu noktada ve yapmak istediğim şeyi yapamıyorum sıkıntısını duyuyorsunuzdur. Aslında burada diyor ki bu mazeretlerin hiçbiri geçerli değil aslında. Yani siz bunların hepsini aşabilirsiniz. Bununla ilgili bir sorgulama yapmanızın size faydası olabilir. Net bir şekilde görürsünüz ki ha demek ki yani ben bunları aşabiliyormuşum. Ama buna rağmen siz bu mazeretlerin aşılabilir pozisyonda olduğunu fark ettiğiniz anda bile bunu yapmıyor da olabilirsiniz. Yani o zaman işte burada eksik olan tek şey aslında yeterince bunu istemiyor oluşunuzdur. Yani böyle bir sonuca varırsanız da sonuç olarak üzerinizdeki sıkıntı da kalkacaktır. Ben yeterince demek ki bunu istemiyorum ve bunun da bana sıkıntı vermesini sonlandırıyorum diyebilirsiniz. Böyle bir sonuca ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer ki siz e, bu yapmak istediğiniz şeyi yaparsanız aslında size büyük bir keyif ve rahatlamanın da e, getireceğini söylüyor kılıç Sekizlisi ama e, siz bir süre daha belki de e, bu yapmak istediğiniz e, şeyi yapmak konusunda e, belki de bu mazeretleri e, geçerli e, olarak düşünebilirsiniz. Yani belki de çok yakın zamana kadar geçerli bir e, pozisyondaydı bu mazeretler ama e, zaman değişti. Sizin şartlarınız değişmiş olabilir, bilginiz, yeteneğiniz e, değişmiş olabilir. Ondan kaynaklı yine de bunları bir gözden geçirmenizde fayda var. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.